Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle iç akışlar konusuna devam ediyor olacağız. İç akışlarla ilgili olarak boru şebekeleri ve, ve pompa seçimi konusuna bakalım. Bugün böyle biraz öncesinde yazdım ki daha hızlı ilerleyebilelim. Şimdi biz boru şebekelerinde işte vücudumuzda da bir boru ağı var biliyorsunuz. Damarlar var, işte solunum sistemimiz var değil mi? Ayrıca binalarımızda ve şehir şebekelerinde de bir boru hattı var. Doğalgaz boru hattı var, su hattı var, pis su hattı var. Bunlar için çeşitli hesaplamalar gerekiyor ve bunlar makine mühendisleri tarafından gerçekleştiriliyor. Şimdi iki farklı şekilde boruları birbirine bağlayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi seri bağlama. A borusuyla B borusunu burada seri olarak birbirine bağlamışız. Burada dikkat edeceğimiz nokta nedir? A borusuyla B borusunda debilerin birbirine eşit olması ve şuradaki bir noktasıyla iki noktası arasındaki e, kaybın, yük kaybının arkadaşlar A borusundaki ve B borusundaki yük kayıplarının toplamına eşit olduğunu bilmek gerekiyor. Şimdi e, özellikle pompa seçiminde ve boru şebekelerinin e, doğru bağlanmasında, doğru boru çaplarının seçiminde nedir? E, kayıplar oldukça önemlidir. Neden? Çünkü işte boru çapı, boru uzunluğu işin içerisine giriyor. Peki paralel bağlamada nasıl oluyor? Burada işte iki tane boru var arkadaşlar. Bir numaralı boru ve iki numaralı boru. Bunlar da birbirine paralel olarak bağlanabiliyor. Ve e, burada da bir borusuyla iki borusundaki yük kayıplarının birbirine yine eşit olmasını istiyoruz. Yük kaybı neydi? Geçen dersimizde verdik. F bir L bölü D V kare bölü iki G bir borusunda ve iki borusunda birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Burada da debi yine A noktasındaki debi bir ve iki borularındaki debi eşit olacak B noktasındaki debiye. Dolayısıyla iki şey karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu boru şebekelerinde iki temel nokta karşımıza çıkıyor. Bir tanesi kütlenin korunumuna dikkat edeceğiz. Bir diğeri de arkadaşlar basınç düşüşünden kaynaklanan yük kaybını dikkate, daha doğrusu basınç düşüşü bir başka deyişle de yük kaybını dikkate alacağız arkadaşlar. Şimdi e, boru şebekeleri ve pompalama seçi, pompa seçimi arkadaşlar özellikle işte nükleer santrallerde, termik santrallerde, büyük kazanlarda, e, kalorifer tesisatlarında, hatta soğutma tesisatlarında karşımıza çıkan bir konu. Bu nedenle e, piping dediğimiz hesaplamaları da yapıp e, piyasada bu noktada da çalışmalar yapabiliriz. Şimdi e, pompalı ve türbinli borulama sistemlerine gelelim. Aslında bu konuya biraz e, Bernoulli denklemi e, konu, konusu verildiği zaman arkadaşlar e, değinmiştik pompalı ve türbinli e, sistemlere.
Dolayısıyla burada da denklemimizi biz P bir bölü rho artı alfa bir V bir kare bölü iki artı G Z bir artı V pompa şeklinde yazabiliyoruz arkadaşlar. Pompanın faydalı işi eşittir P iki bölü rho alfa iki V iki kare bölü iki artı G Z iki V türbin şeklinde yazabiliyoruz. Pompa ile türbin arasındaki temel fark neydi hatırlayalım. Pompa akışkanın mekanik enerjisini çekiyordu arkadaşlar. Yani termodinamiğin ikinci kanununa göre su yüksekten aşağıya doğru kendiliğinden dökülürken aşağıdan yukarıya doğru suyu akıtabilmek için dışarıdan bizim enerji vermemiz gerekiyor. Bunu neyle yapıyoruz? Pompayla yapıyoruz. Pompaya ne enerjisi veriyoruz? Mekanik enerji veriyoruz. Bunu da elektrikle ya da mekanik bir sistemle sağlayabiliyoruz. Bu denklemi düzenlersek arkadaşlar, bu denklemi e, yükler cinsinden yazarsak, işte burada H pompa V bölü G, H türbin yine V türbin bölü G şeklinde yazarsak arkadaşlar, bu durumda P bir bölü rho G artı alfa bir V bir kare bölü iki G artı Z bir H pompa yapabiliriz. Buradaki alfa nedir? Alfa arkadaşlar kinetik enerji düzeltme faktörü, değerinde genellikle bir virgül beş civarında alabiliriz. Bu neye eşit olacak? Bu P iki bölü rho G artı alfa iki V iki kare bölü iki G artı Z iki artı türbin artı H kayıp. Pompanın aksine türbin ne yapıyordu? Türbin de akışkanın mekanik enerjisini çekiyordu. İşte e, su türbini, rüzgar türbini, gaz türbini, değil mi? E, bunların hepsini, buhar türbini, bunların e, hepsi aslında temelde aynı görevi farklı akışkanlarla gerçekleştiren sistemler arkadaşlar. Şimdi e, yine burada faydalı pompa yükünü eğer biz bulabilmişsek, belirtilen bir debi için arkadaşlar pompa tarafından akışkana verilmesi gereken mekanik güç. Bu nedir? Pompa tarafından pompa tarafından akışkana akışkana verilmesi gereken verilmesi gereken mekanik güç arkadaşlar. Bu şekilde hesaplanabilir. Yine aynı şekilde pompa motorunun tükettiği elektrik gücü de pompa motorunun tükettiği elektrik gücü, bunu da e, verdiğimiz formülasyonla hesaplayabiliriz arkadaşlar. Sanayide nereye giderseniz gidin, e, işte bulaşık makinesine bakın, çamaşır makinesine bakın, otomobile bakın. Hatta insan vücudunda kalp bir pompadır değil mi? Her yer, zaman her yerde e, karşınıza çıkacak önemli ekipmanlardan bir tanesi. Akışkan olduğu sürece arkadaşlar pompada mutlaka olacaktır. Şimdi e, detaylı olarak pompa seçimine çok e, fazla burada değinmeyeceğim arkadaşlar. E, ilerleyen süreçte yine karşımıza e, çıkabilir bu tip e, konular. Şimdi burada e, bir tane örnek e, var. E, Yunus Çengel'in e, çözümlü e, Yunus Çengel'in kitabında çözümlü örneklerden bir tanesi. Bu örneği sizlerle beraber e, çözmek istiyorum. Şimdi örneğimiz şöyle bir e, kap var. Bu kabın içerisinden şöyle üst taraftan bir boru şebekesiyle akışkan alınıp diğer bir kaba şöyle e, aktarılıyor arkadaşlar. Bu soru e, güzel. Bunu iyi dinlemenizi öneriyorum. Şurada bir vana konulmuş. Vana konulmuş. Bu vananın neyi olacak arkadaşlar? Tam sürgülü. Tam sürgülü bir vana bu. E, vana. Bunun kayıp katsayısı sıfır iki olarak bize verilmiş. Şurada bir miktar akışkan var. Bunun Z iki yüksekliği dört metre. Burada dikkat ederseniz bir giriş var. Bir de şurada çıkış var. Bunlar ne oluşturacak? Bunlar da yerel kayıp oluşturacak arkadaşlar. K kayıp bir virgül sıfır altı. Bu ani çıkış. Bu da nedir? Ani giriş. Keskin kenarlı ani giriş. Buradaki kayıp da arkadaşlar sıfır virgül beş. Şuralarda iki tane dirsek var. Bakın bu basit bir şebeke ama birçok şey göreceğiz burada arkadaşlar. Flanşlı standart dirsek var. Bunların da kayıp katsayıları sıfır virgül üç. Ancak dikkat edin iki tane var. Bunun da kayıp katsayısı yine sıfır virgül üç olarak bize verilmiş. Şuradaki uzunluk bizim için önemli. Bu uzunluk da seksen metre olarak verilmiş. Borumuzun çapı arkadaşlar beş santimetre. Şuradaki yükseklik de dokuz metre olarak verilmiş. Peki şurada da bir miktar su var. Ancak buradaki suyun seviyesini bilmiyoruz. Şurası bir noktası, burası da iki noktası olmuş olsun. Şimdi soru şu. on santigrat sıcaklıkta su var. Ee, boru malzememiz dökme demir. Ee, boru çapımız beş santimetre. Çaplı borudan e, bir borulama sistemine e, büyük bir depodan arkadaşlar daha küçük bir depoya su akıyor. Debinin, hacimsel debinin altı litre bölü saniye olması için Z bir yüksekliği ne olmalıdır diyor. Z bir yüksekliğimiz ne olmalıdır? Evet, şimdi e, burada şöyle ikisi de yan yana dursun. Burada arkadaşlar on santigrat derecedeki suyun özelliklerine bakalım. Yoğunluğumuz dokuz yüz doksan yedi kilogram bölü metreküp. Pardon, dokuz yüz doksan dokuz nokta yedi kilogram bölü metreküp. Başka ne var? Viskozite bize lazım. Bu da bir virgül üç yüz yedi çarpı on üzeri eksi üç kilogram bölü metre saniye olarak bize verilmiş arkadaşlar. Dökme demir verilmiş. Dökme demir için pürüzlülük değerine bakalım. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altı olarak bize verilmiş. Şimdi e, boru uzunluğumuz ne kadar arkadaşlar? Boru uzunluğumuz dikkat edin seksen metre burası, dokuz metre de burası. Toplam boru uzunluğumuz da seksen dokuz metre. Boru çapımız ne kadardı? Boru çapımız da arkadaşlar beş santimetreydi. Bu da sıfır virgül sıfır beş metre olarak bulunuyor. Başka neye ihtiyacımız var? Kayıp katsayıları da verilmiş. O halde Bernoulli denklemimizi e, yazmaya çalışalım arkadaşlar. E, tabii burada e, pompa ve türbinli bir sistem için kayıp katsayılarına dikkate alarak denklemimizi e, oluşturmuş olacağız. bir ve iki noktası arasında bir ve iki noktası arasında denklemimizi yazacak olursak şu hale getirebiliriz. P bir bölü rho G artı V bir kare bölü iki G çarpı alfa bir artı Z bir eşittir P iki bölü rho G artı alfa iki V iki kare bölü iki G artı Z iki artı H kayıp şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, aslında burada Bernoulli denklemi dedim ama e, yanlış ifade ettim. E, daimi akışta enerji denklemini ifade ediyoruz arkadaşlar birim kütle için. Şimdi e, dikkat edin, neden pompa ve türbini dikkate almadım? Çünkü böyle bir şey yok. Ne pompa var sistemde ne de türbin var. Peki hangi terimler gidiyor? Şurası atmosfere açık arkadaşlar. Burası da atmosfere açık. Dolayısıyla basınçlar birbiriyle aynı olacak. Peki su seviyeleri çok değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. O nedenle V bir hızı da yaklaşık V iki hızına eşit olacak. Peki bu koskocaman denklemden elimizde ne kaldı? Elimizde kalan şu: Z bir eşittir Z iki artı H kayıp kaldı arkadaşlar. Evet, bu denklemden elimizde kalan şuradaki küçücük bir ifade. Şimdi biz demiştik ki biz demiştik ki toplam H kayıp sürekli kayıplar ve yerel kayıpların toplamına eşit demiştik değil mi? O halde bunu nasıl yazabiliriz? Bunu F L bölü D artı toplam K kayıp katsayısı V kare bölü iki G şeklinde yazabilirim ben. Peki e, hızı biliyor muyum? Hızı şuna geçeceğim. Hız eşittir debi bölü alan. Debi alan nedir? Boru olduğu için pi d kare bölü dört sıfır virgül sıfır sıfır altı metre, metreküp bölü saniye bölü pi çarpı boru çapımız sıfır virgül sıfır beş metreydi. Bunun karesi bölü dört. Dolayısıyla üç virgül sıfır altı metre bölü saniyede nedir benim ee, hızım? Peki buradaki akış laminer mi türbülanslı mı? Bunun için Reynolds sayısını hesaplayacağım. Reynolds sayısını terimleri yerine koyarak siz hesaplayabilirsiniz. yüz on yedi bin çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Reynolds sayısı büyüktür dört bin olduğu için rejim nedir? Türbülanslıdır. Peki e, burada türbülanslı olduğu için boru malzememiz dökme demirdi. Epsilon'u da bulduk. Ve bağ, bağıl pürüzlük nedir? Epsilon bölü D sıfır virgül sıfır beş. Bu da arkadaşlar sıfır virgül sıfır sıfır elli ikidir. Dolayısıyla ben bunu Moody diyagramını kullanarak bulabilirim arkadaşlar. Moody diyagramı ile ilgili olarak bir video paylaşmıştım sizlerle. Moody diyagramı nasıl kullanılır? Bunu e, ya biz bir bölü işte kök f eksi iki logaritma epsilon bölü d üç nokta yedi artı iki nokta elli bir Reynolds kök f denklemini e, çözebiliyorsak e, bu denklemden bulabiliriz. Ya da f e, yaklaşık değer olarak sıfır virgül sıfır üç veya sıfır virgül sıfır üç yüz on beş Moody diyagramından bulabiliriz arkadaşlar. Moody diyagramı. Bununla ilgili videoyu izlemenizi öneriyorum. Dolayısıyla bunu bulduktan sonra gelelim toplam e, yerel kayıpları bulmaya. Toplam K kayıp eşittir. K kayıp, bakın şu şekil üzerinden gidelim. Ne var? Burada bir giriş kaybımız var. K kayıp giriş artı iki tane dirsek kaybımız var. Bir tane vana kaybımız var ve bir tane de çıkış kaybımız var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane kayıp var. Dirseği iki ile çarpmış olduk. Dolayısıyla bunların değerleri verilmiş. Getirip topladığımızda bir virgül sıfır altı olarak yazdığımızda iki virgül otuz altı yapar. Tüm bu değerleri getirip H kayıpta dikkate alırsak F L bölü D toplam K kayıp V kare bölü iki G eşittir. Yazarsak arkadaşlar e, neydi? sıfır virgül sıfır üç yüz on beş seksen dokuz bölü sıfır virgül sıfır beş artı iki virgül otuz altı çarpı üç virgül sıfır altı metre bölü saniyenin karesi bölü iki çarpı dokuz yüz seksen bir metre bölü saniye kare yazarsam arkadaşlar yirmi yedi nokta dokuz metre bulurum. yirmi yedi nokta dokuz metre. Dolayısıyla Z bir eşittir Z iki artı H kayıp idi. Bu da dört artı şekilde bakın dört verilmiş bize, dört metre. dört artı yirmi yedi nokta dokuz, bu da otuz bir nokta dokuz metre yüksekliğinde olmalı ki Z bir şurası arkadaşlar bu sistemde istenenleri sağlayabilsin. Dolayısıyla arkadaşlar bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk sizlerle beraber. Evet, iç akışlarla ilgili olarak bölümümüzü burada sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Bazı debi ölçüm yöntemleri var. Bunları da sizlere ilgilenen arkadaşlar ödev olarak bakabilirler. Evet, bir sonraki konumuz artık dış akışlar olacak. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.